Kıymetli misafirlerimiz, Rasim Başkanım, Erkan Başkanım, kıymetli başkanlarım, öncelikle ezan-ı Muhammedi'nin bitiminde güzel bir açılış için buradayız. Ömer kardeşimiz sizlerin aminleriyle bu güzel kapının, helal rızık için açılan bu kapının bereketini Rabbimizden diliyor. Biz de bu güzel görevi sizlerle beraber ifade edebilmek için hep beraber diyelim. Amin. Amin ya mu'in ve ya Rabbel alemin. Sübhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Ey göklerin ve yerlerin haliki olan, kulları ve bütün mahluku için Razzakul alem olan Yüce Rabbimiz, sana binlerce hamdü senalar ediyoruz Allah'ım. Bizlere bitmez tükenmez nimetler ihsan eyledin. Verdiğin nimetlerin şükrünü eda edebilmeyi lütfeyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, ezan-ı Muhammedi'nin semalara yükseldiği bir anda senin rızan için açılan rızık kapısının hayrını, bereketini senden diliyoruz. Ya Rab, helal rızık peşinde koşarak bu kapıyı açan insanımıza, şehrimize hizmet için niyet eden kardeşlerimizin niyetlerini halis ve makbul eyle Allah'ım. Açılan iş yerlerini hayırlı ve mübarek eyle Allah'ım. Müşterilerini, kazançlarını hayırlı ve bereketli eyle Allah'ım. Uzaktan yakından koşup gelerek kardeşimiz için hayır dua eden misafirlerinden razı ol Allah'ım. Cümlesinin gönlünde ne duaları var ise kabul eyle Allah'ım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ya hocam o kadar güzel dua ettin ki bu duanın üzerine ne söylenebilir? Söylenebilecek her şeyi söyledim. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim bereketli eylesin. Helalinden kazanç, kazasız, belasız ve burayı açmak için niyetlendiğinizde kalbinizden, gönlünüzden geçirdiğiniz, hayalini kurduğunuz ne varsa kabul olmasını temenni ediyorum. Onun için dua ediyorum. Bütün bu açılış için buraya teşrif eden başta Adnan abim ve değerli başkanlarım olmak üzere bütün misafirlerimize, Tokili hemşerilerimize şükranlarımı arz ediyor. Açılışımızın hayırlı uğurlu olmasını niyaz ediyorum. Adnan abi buyur.
Allah'ım hayırlı uğurlu etsin. Allah'ım utandırmasın, Allah'ım mahcup etmesin, helalinden kazançlı nasip etsin. Ya Allah, Bismillah.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah razı olsun. Dağılalım. O zaman bütün millete ekmek arası dağıtıyoruz. Yarısı Ömer'den, yarısı benden. Nasıl? Hüseyin. Evet başkanım. Alıyorsun burada. Cemal. Bütün millete ekmek arası. Limon da verin, limon da sıksınlar bana. Yarısını, yarısını soğan limonu. Ömer karşılıyor, yarısını ver. Tamam mı? Anlaştık mı? Herkese balık ekmek güzel.
Dereler denizlere kavuştu da ne oldu? Dereler denizlere kavuştu da ne oldu? Sensiz geçen günler günler sayılmaz oldu. Sensiz geçen günler
Vermiyorsunuz. Geçti mi buradan yarım bana vermiyorsunuz. Gülgün ağaçları meyve vermiyorsunuz. Geçti mi
Sonsuza kadar. Sevdamı yakma, halimi anla, başka aşk bakma sonsuza kadar.